Merhaba, ben Türkiye Balls, kanalıma hoş geldin. Bugün YouTuberlar okulda çekiyoruz. Sebebi 200 abone olmamız ve 200 abone yaptığınız için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Bir de YouTube'dan okuluna gelmek isteyenler gelebilir. Şimdi başlayalım. 3, 2, 1. Geç. Merhaba YouTuberlar. Hepsi, merhaba hocam. Bugün tarih işliyoruz. Konumuz Birinci Dünya Savaşı. Bildiğiniz gibi Birinci Dünya Savaşı 1914'te başlıyor. Başlangıçta şöyle oluyor: Ferdinand diye birisi var. Ferdinand babasına şöyle diyor: lütfen gezmeye gidelim diyor. Babası da hayır, bu çok tehlikeli, gidemeyiz. Ferdinand lütfen gidelim diyor ve Avusturya Macaristan yönetimindeki Bosna Hersek'e gitmeye karar verirler ve oraya gidince hayatını kaybeder çünkü Boşnaklar olduğu için. Her yerdeydiler. Avusturya Macaristan yönetimi bunu duyunca Sırbistan'a savaş açar. Şimdi soru geliyor: Ferdinand Bosna Hersek'e neden gitmek istiyordu? Çünkü gezmek için. Doğru cevap. Avusturya Macaristan hangi ülkeyi savaş açmıştır? Sırbistan hocam. Doğru. Bir soru daha geliyor: babası neden Ferdinand'ı Bosna Hersek'e götürdü? Hocam çünkü Ferdinand babasını yalvardığı için. Doğru cevap. Arkadaşlar video bu kadardı. Kısa çekmenin sebebi bunun ikisini de koyacağım. Abone olmayı atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.